Fiyatlar da gayet uygun. Bu taraflara gelirseniz bu civarlarda bulabileceğiniz en uygun fiyatlı ürünler bu markette var. Burada bulabilirsiniz. Ayrıca gayet de kaliteli ürünleri satıyor. Yani şunun hepsi altı doksan beş. Bu da kırmızı dolmalık biberler. Komplesi tekrardan altı doksan beş, yani yedi franka. Izgaralık kömürler. Bunun Türkçesi neydi? Ben Türkçesini gerçekten hatırlamıyorum da. Kilosu bir otuz on. Soğanların şöyle bir çuvalı dokuz franka. Kırmızı olanlar ise on üç franka. Portakallar var. Kilosu üç franka geliyor. Taze taze, güzel güzel. Bu arada bunlar Türkiye'den geliyor bir kısmı. Bir kısmı farklı ülkelerden geliyor. Mandalina'nın kilosu dört franka. Elmalar da şu çeşitlerin hepsi kilosu iki buçuk franka. Ben birazdan şundan bir tane alayım. Armut kilosu üç buçuğa. Daha farklı çeşitleri de var. Nar. En sevdiğim meyve. Çok severim bunu. Kilosu dört franka. Şunun da Türkçesini hatırlamıyorum. Kaki. <laughs> Bunun kilosu da altı frank. Ama çok lezzetli bir şey. Çok severim. Nektari. Kilosu beş frank. Ve üzümler var. Üzümlerin kilosu da altı franka.